Merhaba arkadaşlar. Bazı kardeşlerimizin selamları var. Onlara cevap vereyim. Sorusu var bir kardeşimizin. Fransa'dan Levent Çörekçi selamlar demiş. Sana da Fransa'ya da selamlar olsun Levent kardeşim. Ahmet Nazım. Nazım'dı galiba. Operatörlüğün geliri. Bu değişiyor arkadaşlar. Bölgesine göre, yerine göre, yaptığı işe göre. İşte taş ocakları değişik, kum ocakları farklı. Veya şimdi operatörlük deyince sadece şey değil, eskavatör değil. Bekoloder 2 farklı, kule vinçler, onlar da operatör farklı. Yani çok değişik. Ama eskavatörlerde 3000 lirayla 5000 lira arası. 3000 ile 5000 arası değil. Belki daha düşük alanda olabilir. Belki 5000'den daha yüksek alanda olabilir. Duruma değişir ama ortalaması 3000-5000 arası değil. Benim bildiğim piyasadakiler öyle. Sonra kimler vardı, kimler vardı. Bir taraftan kamyonu yükleyeyim, bir taraftan size cevap vereyim. Rusya'dan Sancar kardeşim selamlar olsun. Murat Gümüş kardeşimiz selamlar olsun. Her videoma yorum yapıyor Murat Gümüş kardeşim. Efendime söyleyeyim. Mustafa Kazdal. İsmimi söyle deyip duruyor boyuna. Galiba Mustafa Kazdal'dı. Selamlar olsun sana da. Efendime söyleyeyim. Naci Doğan. Pratiklik açısından hangi levye daha iyidir diyor. Arkadaşlar hem rahatlık hem pratiklik açısından joystick her zaman iyidir. Mesela eskavatörlerde de bizim eski leylek levyelerimiz vardı. Onları kullanmak yorucu diyor. İlla ki kara düzen şu şekilde tutardık. Kollarını dayayamazsın. Şey yapamazsın. Bekoloderde de o şekilde. Joystick levye hem pratik açısından hem kullanım rahatlığı açısından diğer levyeden rahat. Malatya'dan Cem Kara. Selamlar olsun kardeşim. Başka kim vardı? Ümit Şimşek. Sana da selamlar kardeşim. Selam göndermiş, şey yapmış, yorum yapmış kardeşim. Sağ olsun videomuza. Efendime söyleyeyim. Chris, Hoff, Chris, Peru'dan. Chris selam söylemiş bize. Chris, Saludos desde Peru. Peru'dan selam demiş bize. Saludos desde Türkiye mi desek oluyor. Bizden de Türkiye'den sana selamlar olsun. Christoph, Peru'dan kardeşimiz. İspanya tarafından takipçilerimiz de çoğaldı. İrtibata geçmeye başladık bu şekilde. Buradan bakın dünyanın bir ucu. Orada kardeşlerimizle de irtibat kuruyoruz. Ne güzel bir şey.
Keşke biraz da birbirimizin dilini anlayabilsek. İşte yabancı başlık attığıma şey yapan arkadaşlar, yani tepki gösteren arkadaşlar, siz sadece başlığı yabancı. Bu arkadaşlarım da beni takip ediyorlar. Onlar komple yabancı. Videolar genelde 10 dakikanın üstünde. Siz sadece yabancı başlık diye yakınıyorsunuz. Adamlar 10 dakika boyunca hiçbir şey anlamadan dinliyorlar yazık. Anca belki bu işe yatkın olanlar, bu işe ilgisi olanlar belki bir şeyler anlıyor olabilir. Ama bizim takipçilerimizin hepsi de operatör değil. İlla iş makinesi kullanan kardeşlerimiz değil. Bir sürü çeşitli meslek dallarında olan kardeşlerimiz var bizi takip eden. Mutlaka o yabancı ülkelerdeki kardeşlerimizden de vardır. Öyle illa operatör olmayan. Yani operatör olanlar yaptığımız işten belki bir şeyler anlar, çözer ama meslekten hiç anlamayan, sadece sırf merak için bakan kardeşlerimiz yazık 10 dakika boyunca videoya bakacak. Ama söylediğimiz hiçbir şey anlayamayacak. Bir de bu işin bu yönüne bakalım. Yorum yaparken bu yönden değerlendirelim. Burak Yeşil kardeşim, sana da selamlar olsun. Memduh Şentürk kardeşim, selamlar olsun. Bir kardeşimiz yine iş makinesi ehliyetini sormuştu. Ona da buradan söyleyeyim. Onun videosu var. Arkadaşlar yalnız şöyle bir şey. Bakın videoları bazen değişik atmam gerekebiliyor. Sıralama karışıyor. Yani şimdi siz Tamer Usta kanalında sorduğunuz, istediğiniz bir sorunun cevabını belki iş makineleri temel eğitim Tamer Usta kanalında olabilir. Yani oradaki videolara da bir göz atarsanız belki isminizi okumak olsun, sorunuzun cevabı olsun, belki oradaki bir videodadır. Yani bana göz gezdirin. Bir de dediğim gibi mesela sen bugün soruyu sordun. Ben hemen cevap videosunu yapıp da yarın yayınlayamam. Bakın ben sabah yine bilgisayara tıkladım, evden çıktım. Video yükleniyordu. Ne durumda bilmiyorum yani. Öyle hemen çok basit olmuyor arkadaşlar. Bu işte bayağı bir zahmetli bir iş. Yani her istediğimiz hemen olmuyor. Gönül ister ki keşke imkanlarım olsa da en az sizin kadar benim de işime yarar. Şey yapabilmek yani, anında cevap verebilmek. Ama olmuyor işte, imkanlar her zaman fırsatımız değerlendiremiyoruz yani bunu imkanlardan dolayı. Gerek internetimizin yavaşlığından dolayı, gerek kendi zamanımızdan dolayı. Dediğim gibi bu ara işlerimiz biraz sıkışık. Yani dediğim gibi derken bu videoda söylemedim de geçen bir videomda bahsetmiştim. Sabah 7'ye 10 kala falan evden çıkıyorum. Akşam eve varmamız 7.30-8'i buluyor.
İşlerimiz sıkışık. Kışın da malum takipçilerim, iyi takip edenler, yakından takip edenler bilirler. 2-3 ay çalışmadık. Şimdi de işler üst üste bindi. Biz de üstümüze düşeni yapıyoruz mecburen. Şimdi fedakarlık sırası bizde. Mustafa patron ciyaklamasın diye <laughs> biz de çalışmak zorundayız arkadaşlar. Allah kimseyi işsiz bırakmasın. İşsizlik çok zor. Yani sabah kalktığında gidecek bir işin olmasa çok zor. Maaşını geç bile alsan, az maaş bile alsan, insanın bir işinin olması güzel. En azından paramı alacağım ümidiyle avunursun ama hiç işin olmayışı çok zor. Allah kimseyi işsiz güçsüz bırakmasın. Allah herkesin yardımcısı olsun arkadaşlar. İşte böyle bir sorular birikiyor, cevap videosu yapıyorum. Mesela hemen akşamına veya da bir saat sonra birisi daha yorum yapmış oluyor. Onun cevap videosu 3-5 gün sonra anca denk geliyor. Yani hemen olmuyor. Yani buna siz de beni böyle bu şekilde mazur görün. Olmuyor çünkü yetişmiyor yani.